Evet arkadaşlar, Mersin'den Antalya'ya doğru gidiyoruz. Burası sahil yolu. Duyumlara göre işte bayağı tehlikeli yol falan diye duyduk biz de. Macera olsun diye deneyelim dedik. Aydıncık'a kadar, Silifke'nin bir beldesi, Aydıncık'a kadar bir sıkıntı yoktu. Yer yer küçük tek şeritlere düşme oldu ama çok fazla sıkıntı yoktu. Aydıncık'tan sonra şu an olduğumuz yerde tek gidiş tek dönüş olmak üzere sıkıntılı. Özellikle tır kamyon geldi mi trafik duruyor. Köşede bekliyoruz böyle. Onun geçmesini. O geçtikten sonra biz geçiyoruz. Bir yaklaşık 5-6 tane tünel geçtik. Bir 2-3 tane de yapım aşamasında olan var. Daha bitmiş. Onlar seneye biter muhtemelen. Şu an Bozyaka beldesine doğru gidiyoruz. Aşağıda olan yer Bozyazı'ymış, pardon. Bozyazı'ya geldik. Güzel bir plajı var buranın. Denizi de güzel. Küçük böyle bir tarımla uğraşan sahil kasabası gibi bir yer. Evet, Anamur'u geçtik. Anamur'dan sonra normalde kötüydü asıl. Kötü yollar o zaman başlıyordu. Sanırım 2 yıl içerisinde yapılmış. 3 tane tünel geçtik. Şu anda çift şerit git gel yol var. Gayet güzel yol. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz bu kısımlarda. Etrafta muz satanlar vardı. Şu an muzun olma dönemi olmadığı için almadık. İleride belki görürsek alabiliriz muz. Şu an yol gayet iyi. Bir sıkıntı yok. Sol tarafımız deniz, sağ tarafımız genellikle çam ormanlarıyla kaplı. Bazı yerlerde gözlemeciler var. Zaten yolun yeni bittiğini gayet rahat anlayabiliyorsunuz. Etraftan daha yeni çimentolar falan atılmış belli. Biraz ilerleyeceğiz. Asıl Anamur Gazipaşa arası sıkıntılı bir kısım vardı. Orayın yapılmış mı yapılmamış mı bilmiyoruz. Oraya gidince göreceğiz. Evet arkadaşlar, o dediğimiz o bozuk yolların olduğu kısma geldik. Yaklaşık 10 dakikadır böyle gidiyoruz. Tek şerit geliş, tek şerit gidiş. Yol gayet güzel. Manzara olarak güzel tabii. Yoksa tehlikeli bir yol bu tarafları. Her an karşınıza bir kamyon, araba gelebiliyor. İşte denizi görüyorsunuz, aşağısında deniz var. Etrafımızda orman, çam ağaçları. Torosların etrafından dolanıyoruz.
Gerçekten bu kısımları tehlikeli olmaya başladı. Çok dikkatli olmanız gerekiyor bu kısımlarda. Eliniz her daim direksiyonda olsun. Sürekli bir vites değişikliği de yapıyoruz. Çünkü bazen bir anda yokuş çıkıyor, bir anda yokuştan aşağı iniyoruz. Hızımız ona göre ayarlanması gerekiyor. Manzara olarak dediğimiz gibi gayet güzel, hoş bir yol ama öteki türlü işte böyle otobüsler geldiğinde özellikle bazen çok da yoğun olabiliyor. Özellikle Mersin, Antalya arasındaki otobüsler burayı kullanıyor. Ondan sonra Anamur'dan muz çeken kamyonlar, tırlar bu yolu kullanıyor genellikle. Böyle de oldu mu durum tehlikeli olabiliyor. Yani çok hızlı gitmekte fayda yok. Ani kavşaklar belirebiliyor karşınıza. Allah korusun kötü bir şey olabilir. Evet, şu an karşımıza iki tane kamyon çıktı. Böyle kamyon çıktığında kalıyorsun. Geçme şansın pek olmuyor. Köşelerde sollarsan sollayabiliyorsun, yoksa.
Yavaş.
Evet arkadaşlar, yarım saattir yaklaşık tek şeritli yoldaydık. Bayağı yorucu bir yolculuktu. Şimdi Gazipaşa'ya geldik olduk. Çift şeride geçtik. Her yerimiz tuttu neredeyse. Boyun ağrısı. Arada bir mola verdik. Bir 15-20 dakikalık bir yerde muz aldık. Yeşil muz, sarı muz aldık birazcık. Çay kahve içtik. Siz de kenarda güzel muz satanlardan muz alıp çay kahve içebilirsiniz.
Evet, tepede ve manzarası muhteşem.
Canım, sence yukarıdaki Konya yolu mu tercih edilmeli yoksa bu aşağıdaki yol mu? Yani
Bu yol daha eğlenceli. Diğer yolu artık ezberlemiştik. Git gel git gel.
aynen, Konya yolunun dümdüz olması biraz sıkıcı kılıyor ve etrafta hiçbir şey yok. Tamamen düz Konya ovası sıkıcıydı birazcık. Konya şehir merkezi güzel ama diğer 4-5 saatlik yol bayağı sıkıcı. Burada etrafta muz bahçeleri ve sürekli viraj olduğu için tetiktesin. Gayet güzel, eğlenceli bir yoldu. Bu arada Ekim ayında sezonu kapatıyormuş buradaki muzcular. Kenarda muz satan yerler falan. Ama tabii yine seradan falan bulunabilir. Yaklaşık biz Gazipaşa'ya geldik olduk. Yolculuğun en zorlu yarım saatlik kısmıydı.
Antalya'da da Alanya Kalesi ile bir iki yere daha uğrayacağız, Alanya şehir merkezine. Birazcık oraları gezeceğiz. Ondan sonra işte şimdi jandarma kontrole geldik.
Görüşürüz.